Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenim için e, ayıcık almaya çalışacağım. E, o zaman ilk aşamamız partiye gitmek. Hemen parti bulmamız lazım. Dalin'e gidelim bakalım. Orada aa, demek ki ayıcık var. Ne kadar şanslı. Hmm, bakalım. Şuna gidelim. Allah'ım ya Rabbim. Cemre'ye gidelim. Aa, bu ne? Greta. Rayla. Ah, Rayla'ya gidiyoruz. Kesin çok az kişi var ama ayıcık bulabilir miyiz bilmiyorum. Olmazsa da köpek kiti, tilki kiti falan alırız.
생각 말고 I talk that talk. Runways I walk walk 눈 감고 pop pop 안 봐도 one by one and two by two. 내 손끝 툭 하나에 다 무너지는 중. Cash out show 지금 화려했지. Makes no sense, you couldn't get a dollar out of me. 자 오늘 밤이야 난 독을 품고 네 혼을 뺏은 다음 Look what you made us do. 천천히 널 잠재울 fire. 잔인할 만큼 아름다워. I bring the pain like this that pink venom, this that pink venom, this that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like. Ah, ah, ah. Taste that pink venom, taste that pink venom, taste that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa.